Türkiye'nin otomobil tarihinde çok az kişi gerçeği bilir. Yıl bin dokuz yüz altmış altı. Koç Grubu ve Ford Otosan, Türkiye'nin ilk seri üretim otomobilini yapmak için anlaşma imzaladı. Ve bin dokuz yüz altmış yedide Anadol üretim bandından indi. Peki neden fiberglass'tı? Çünkü o dönem Türkiye'de çelik pres teknolojisi yoktu. Fiberglass gövde ise hem hafif hem ucuz hem de darbelere karşı dayanıklıydı. Yani tamamen mühendislik gereğiydi. Ve önemli bir bilgi daha. Aynı dönem Chevrolet Corvette bile fiberglass gövde kullanıyordu. Yani bu malzeme ucuzluk değil, dönemin modern teknolojisiydi. Ama Türkiye'de bir şehir efsanesi çıktı. Anadol samandandı. İnekler Anadol yedi. Gerçeği ise çok basit. Anadol'un gövdesi G R P yani Glass Reinforced Plastic. Bugün teknelerde, yarış otomobillerinde, hatta bazı süperkar parçalarında kullanılan malzemenin aynısı. Ne saman var ne de hayvanların yiyebileceği bir şey. Anadol yıllarca Türkiye'de binlerce kişiyi taşıdı. Rally'ye bile katıldı. Hatta bin dokuz yüz yetmişlerde üretilen S T C on altı dünya standartlarında bir spor otomobil konseptiydi. Bugün hala trafikte gezen Anadolu'lar var. Çünkü doğru yapılan şey efsanelere rağmen ayakta kalır. Anadol, samandan değil, vizyondan üretildi.